Podyumun kapanışını yapıyor Zeynep Öztürk podyumda.
Kaç sene yok yere geçti aradan. Gurur muydu neydi bizi ayıran? Anlamı yok, sildim bir bir hepsini. Dön artık ve bitsin hüzün mevsimi. Oo, kaç sene yok yere geçti aradan. Gurur muydu neydi bizi?
Şort mu var altında?
Hı hı, şort, kot şort.
Hı, tamam. O. Hoş geldin Zeynep.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? Biz Çiğdem'le İstinye'de bir şeyler yemeye gidiyoruz.
Hı.
Nihal de peşimize takılıyor. <laughs>
Hmm, gel bakalım.
Hiç gerçekçi bir konsept değil.
Kesin takılır peşinize.
Yorum yapayım mı kıyafet?
Lütfen başlamışken.
Ya Zeynep ben seni hiç beğenmiyorum. Sen biraz kilo almışsın falan diyormuşum.
Evet ve çok memnunum.
Ya çünkü bizim yarışmada sen bayağı böyle bir deri bir kemik falan kalmıştın ve hatta benden biliyordun. <laughs> Ne alaka? Ne alakaysa. Ama sen şu an bu kilona bence böyle bir şey giyemezsin. Yani çünkü bu sene iyice bir kalın göstermiş.
Pardon? Bu kilona derken? Pardon, şu anda anlayamadım hangi kiloma? otuz dört otuz altı bedenim arkadaşlar.
<laughs> Aynı beden olma keyfi falan.
Ya Nihal, ya Nihal var ya Öykü Hanım. Benim bir resmim var. Kesin onun altındaki yorumları okudu. Çünkü o resimde çok kilolu çıkmışım.
Hayır, yemin ederim.
Kalıbımı basarım oraya. Yani sen girip
Ya bir şey söyleyeceğim, görünen köy kılavuz istemez yani. Öyle de bir laf vardır şimdi. Pardon Çiğdem. Ama yani şey, kalın görünüyorsun.
Hayatının her anlamında Çiğdem görüyorsunuz.
Yani bir Ayşenur bu lafı söylüyordu. O bıktı, bıraktı, şimdi de sen.
anlamadım, ne yapayım?
Ben herkesin
Ne zaman?
Bacaklarımı mı kapatayım?
adını çok söylüyorum. Sürekli sizi görüyorum yani. Kimden bahsedebilirim?
Bak Zeynep kendisiyle ilgili ne söyleyeceksin
Tom Cruise desem keşke.
Nihal,
heyecanla
Cruise deme zaten,
bacaklarımı mı kapatayım?
bekliyor.
cruise de.
Hayır bak şöyle ki e, senin bur- burası bir şiş, bu burası bir kalın.
Yani ne, benim fazla görünen mi?
Yani senin o gömleğin üstüne o yük, yünlü cek, hmm, ne denir ona Öykü?
Pofuduk mu
<laughs>
Örme triko, örme triko.
olmuş?
O trikoyu giyip de o kemeri bağlamışsın, böyle kalın duruyorsun. Yani bunu sana daha soft nasıl söyleyebilirim bilmiyorum ama hani insanlar kilo alabilir, almışsın ama doğru giyinmemişsin bence. Gözlüğünü de sevmedim.
Bunu sen mi söylüyorsun? <laughs>
Evet, kilo verdiğime göre artık en çok ben konuşacağım. <laughs>
Kilo verdin de bacaklar ne olacak?
Spor falan. Yani bunlar değişecek şeyler de senin bu ukalalığın hiçbir zaman değişmeyecek.
Ya neyse, ben öyle şeylere takan bir insan değilim zaten. Yok kilon, yok boyun. Hiçbir zaman ben böyle şeyleri konuşmuyorum.
Yo, konuştuktan sonra bunu söylemen de ayrı bir sahtelik, yapmacıklık.
Ve ben bunu giyip kendime yakıştırıp giydim.
Hiçbir fazlalığım olduğunu düşünmüyorum. Çünkü ben burada çok ağladım kilo verdiğim için. Kaburgalarım görünüyordu ve ben kilo almak için, tekrar bu hale gelmek için çok şey yaptım.
Niye ağladın ki?
Ya çok kilo vermiştim, hatırlamıyor musunuz?
Ee,
E moralim bozuluyordu, çirkinleşmiştim.
O da bir muallak yani. Yarışmaya ilk geldiğinde kilo vereceğim diye diyetteyim, yemiyorum falan diyordu.
Bak o zamanki kilom, fazlalıklarım vardı.
Sonuna doğru ağlıyor oldu. Ya bir şey soracağım. Kilon zaten beni alakadar etmiyor. Ben çok hızlı kilo alıp kilo veren bir insanım. İki gün sonra böyle de olurum. Üç gün sonra tığ da olurum. Hani bu çok problem değil ama bence bu şu anki kilona yakışmamış. Anladın mı?
Anladım.
Hani gayet güzel de giyinebilirdin. Zaten şu anki fiziğini bana sorarsan ben daha kadınsı, daha güzel buluyorum öncekine göre. Ama bu olmamış. Ayrıca o gözlüğün, o kafandaki şey tüm yaz taktım, bıkmadım. Bir de burada taktım. <laughs> Tam oldu.
bütün yazını da takip ettin yani.
Alaçatı kızları olarak üçlü.
Tatile gittiğim falan her şeyi söylüyor.
Tamam yeter Nihal. Başka birinden yorum alalım. Aycan.
Bence kafanı çok beğendim. Gözlüklerin çok yakışmış. Bence o kemeri çıkartmalısın.
Teşekkürler.
O kalın gösteriyor bence sadece. Çünkü kazak kalın yani haliyle kalın gösteriyor.
Bir de orada mikrofon var.
Mikrofon var arkadaşlar bu arada. Azıcık onları da düşünün yani.
Şu tarafından dön. Görsünler mikrofonsuz.
Şöyle durayım.
Yok yok, ben e, ben seni zaten kilolu bulmuyorum.
Bunu kemeri bir tık daha sıkayım.
Ama <laughs> ben seni <laughs> ben seni kesinlikle kilolu bulmuyorum.
Bir şey yapayım, ne yapayım? <laughs> Bir şey söyle.
Sadece o kemer yani o kazağın üstüne gelince kalın görünmüş. O yüzden. Hani o çıksa bence daha modern olabilir o kom- kombinin.
Teşekkürler.
<clears throat> Gülşah.
Aa, Zeynep, renklerin dışında hiç beğenmedim. Yani çizmeni çok demode buldum. Başındakini de, kemerinin formunu da. Yani yapmak istediğin güzel aslında. Gömlek falan üstteki ama ben hiç beğenmedim.
Teşekkürler.
Ezgi Ünal.
Ee, ben de sadece renklerini beğendim. Bir de çantan fena değil gibi geldi ama çizmelerini hiç beğenmedim. Ben sevmiyorum öyle üstüne düşmesini.
Ben çok seviyorum. Hı hı.
Benim zevkim zaten.
Çok kullandığım bir çizme. Rahat olduğu için.
Aha. Bir de kemerinin rengi beni rahatsız etti. Daha başındakinin e, daha koyu bir renginde, daha koyu bir belki daha kahve, ha ha.
Kahve olabilir.
Böyle çok sarıyla kahverengi arasında gibi görünüyor buradan.
Taba.
Aha, bu kadar.
Hazır mısın?
Teşekkürler. Hı, teşekkürler.
Geçebilirsin. Zeynep Öztürk, çizme üç yüz doksan lira, çanta doksan lira, şort otuz lira, gömlek otuz beş lira, triko yirmi beş lira.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Hoş geldin Urfalı Zeyno demek istedim.
<laughs> Hoş buldum İvan Hanım.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız? Alışmaya çalışıyorum hala.
Birinci hafta, yarın bitiyor hafta.
Yoğunluğa. Aynen, ilk haftamız bitiyor.
Ve ne düşünüyorsun?
Kızlarla ilgili mi?
Evet.
Kızlar iyiler maşallah. Yani tarzlarıyla alakalı mı?
Tarzı, karakter olarak her şey.
Ya iyi, seviyorum çoğunu. Nihal yavaştan bir, benim misafirlik geçince yavaştan bir dokundurmaya başladı yine. Bekliyorum gelecek haftalarda elenmezsem bu hafta saldırılarını. Seviyorum çoğunu. Yani belki de şimdi hala daha misafir gibiyim. O yüzden bir şey yok.
Daha yenisin ya, bir bekle.
Çünkü evet bir bekliyorum.
Sonrasında Zeynep'i yiyeceğiz.
Ama lütfen bir şeyle gelmeyin. <laughs>
Ay. Ee, nereye gidiyorsun Zeynep?
İstinye'de yemeğe gidiyorum.
Evet, konsept zaten.
Sırada. Ay. Ya bir şeyler içmeye, yemeğe akşamüstü.
Değiştiremiyorlar konseptler. Haftaya artık değiştirin lütfen. Rica ediyorum herkese.
Hı hı.
Üzerindeki giydiğin seni çok kalın göster. Yani çok kalın da değil ama oldukça kadar kalın. Yani iki beden daha büyük görünüyorsun. Sen kilo alabilirsin ama içindeki gömleğin dolayı şortun var herhalde.
Hı hı.
Basını bayağı geniş gösterdi ve zaten kazak esnek ve birazcık şey, o da kalın kumaş olarak seni gayet böyle iki beden büyütü. Ama kombin kemerinin, ne bileyim, o çizmeleriyle yani e, şık görünüyorsun, gözün batıyor yani gözü sokakta görürsem dönerim, kim bu derdim yani.
Sokakta yürümüyorum ama. <laughs> Arabayla gidip direkt önündeyim.
Ama sokak sokakta da yürüyebilirsin, problem değil yani, o kadar şey değilsin. Ee, biraz karışık görünüyorum, o çanta, bandana, kumaşları falan. Fena değilsin. Bilmiyorum yani artık ne diyeceğim size bilmiyorum, şaşırdım.
Teşekkür ederim.
Yedi.
Kilo almak iyi olmuş aslında.
Teşekkürler.
Ama çok kat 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 lahana gibi olduğu için üstündekiler, kendinden hacimli olduğu için üstün kalın, çizmelerin kalın, çantan kalın. Bu ajurlu şeyin üstüne o desenli şeyi bağlamışsın.
Şu kahküller var ya benim, onları kapatmak istedim.
Evet, bak düz bir renk bağlayabilirdin. Bir de o kadar bronzsun ve o krem rengi çizme jilet gibi kesmiş birden her şeyi. Ve o paçalı çizmeleri ben...
Ten rengim ne yapayım?
Tamam, o zaman kendi ten rengine uygun bir çizme giyseydin keşke. O paçalı çizmeleri ben sevmiyorum artık, çok sıkıldım gerçekten. Kötü görünmüyorsun ama sen daha iyi olabilirsin.
Teşekkür ederim Kemal Bey.
Hoş geldin Zeynep.
Hoş buldum Nurella.
Ay o kemeri at Allah aşkına.
Atayım. Ay fenalık gel.
At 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 at. Ha?
Şöyle koyayım.
Bak.
Böyle rahatlat şöyle.
Kemersiz daha iyi. Böyle onu hatta ütüde buharda esnetseydin o daha bir bollaşırdı.
Daha bol salaş.
Daha salaş. Ee, bak böyle daha iyi oldu. Ben beğendim o yakasını, yakanı çıkarmanı. Bandını bugün Ezgi ile piştisiniz.
Pişti olduk.
<laughs>
<laughs> Allah'tan renkler farklı.
Ee, o gözlük çok iyi olmuş gözlük. Çünkü bizimkilerin herkese bir siyah gözlük yürüyorlar burada.
Teşekkürler.
Ee, çantanı biliyorsunuz, çanta takıntımı benim. Ee, bu çanta daha yumuşacık bir çanta olsaydı elinde.
Hı hı.
Yine böyle elde tutma ama daha silik modeli, modelsiz böyle. Çünkü çizme iddialı e, bir çizme, yarışmasalardı. Ama e, hoş bir kadın, esmer, siyah saçlı. Saçının rengi ne güzel parlıyor senin.
Teşekkür ederim.
Benimki o kadar siyah değil, değil mi?
Yarışma. Yo, sizin de siyah.
Sen koyu kahve kullanıyorsun.
Ha benim koyu.
Ben size benim kullandığım şampuanın karışımını verecektim aslında. Onu vereyim. O çok parlatıyor.
Aa öyle mi?
Evet. Ya bebek şampuanının içine koyduğum şeyler var.
Ha demiş.
Başka hiç, hiç bakım falan çok az yaptırırım. Ya iki üç ayda bir.
Benim saçım parlamıyor.
Aa!
Parlatırız.
O bebek şampuanının
<laughs>
Nasıl böyle bir şey
içine katılan
Bebek şampuanı
olabilir?
şeyi ben de biliyorum, söylerim sana.
ben yıllardır kullanıyorum ve çok memnunum.
Sen söylemiştin, doğru.
Evet, onun içine ben not yazacağım size şeyleri, koyduklarımı. Vereyim.
Evet. Yedi.
Teşekkür ederim.